Kedilerin evcilleştirilmesi. Köpekler ve kediler evcilleştirilmiş, dört bacaklı, kürkü olan memelilerdir. Bunun dışında aslında çok fazla ortak noktaları yoktur. Ortak olmayan şeylerden biri de bu hayvanların insanların hayatına nasıl girdikleri. Kediler insanlarla olan ilişkilerini tarihin tamamen farklı bir noktasında ve tamamen farklı nedenlerle kurmuşlardır. Her Şey Her Yerde'nin bu bölümünde kedilerin evcilleştirilmesi ve bu yabani hayvanların nasıl evcil hayvan haline geldiği hakkında daha fazla bilgi edinelim. Evcilleştirilmiş kedileri anlamak için önce geldikleri türü, yani yaban kedisini anlamamız gerekir. Yaban kedileri bazı evcil kedilere çok benzerler. Aşağı yukarı aynı büyüklüktedirler ve vahşi doğada yabani bir kedi gördüğünüzde onun başı boş dolaşan evcil bir kedi olduğunu düşünebilirsiniz. Cins bakımından kediler Felidae ailesinin üyeleridir. Felidae'nin 3 cinsi vardır. İlk cins, kükreyebilen tüm büyük kedileri kapsayan Pantera'dır. Bunlar arasında aslan, kaplan, leopar, kar leoparı, bulutlu leopar ve jaguar bulunur. İkinci cins sadece çitalardan oluşan Acinonyx'tir. Üçüncü ve son cins ise vahşi kediler de dahil olmak üzere tüm küçük kedilerden oluşan Felis'tir. Yaban kedileri, Afrika yaban kedisi ve Avrupa yaban kedisi olmak üzere iki türden oluşur. Her iki kedi de birbirine benzer ve Afrika, Orta Doğu, İran, Hindistan, Orta Asya, Çin ve Avrupa'nın her yerinde bulunan çok sayıda yaban kedisi alt türü vardır. Bazı uzmanlar çeşitli alt türlerin farklı türler olduğunu düşünürler ama yaban kedisi alt türlerinin etkileşime girdiği durumlarda birbirleriyle çiftleşmeye meyilli oldukları için kesin bir ayrım yapmak zordur. Yaban kedileri, tahmin edebileceğiniz üzere kemirgenler ve kuşlar gibi küçük hayvanları avlayan sessiz avcılardır. Yaban kedilerinin insanlarla yaşamaya başlamasının hikayesi, köpeklerinkinden çok daha farklı. Köpeklerin evcilleştirilmesi, kedilerin evcilleştirilmesinden binlerce yıl öncesine dayanır. İlk köpekler yiyecek için insanların yakınında dolaşmış olsa da, insanlar nihayetinde köpekleri avcılık, güvenlik ve sürü hayvanı olarak kullanmak üzere evcilleştirmede aktif bir rol üstlenmiştir. Köpeklerin evcilleştirilmesiyle ilgili bölümümü hatırlarsanız, köpekler yaklaşık 20 ila 40 bin yıl önce insanların hayatına girmiş olabilir. Kedilerle insanların hikayesi ise çok daha yeni. Avcılıkla yapan insanlarla alakalı hiçbir ilgisi yoktu. Aksine her şey çiftçi olan insanlarla ilgiliydi. İnsanlar mahsul, özellikle tahıl yetiştirmeye başladıkça bunları depolamak zorunda kaldılar. Bu tarımın temel faydalarından biriydi. Tahıl, kötü hasadı dengelemek için daha sonraki bir tarihte tüketilmek üzere aylarca veya yıllarca saklanabilirdi. Tahılın yetiştirilmesi ve depolanması, onunla beslenen yabani hayvanları cezbediyordu. Buna sıçanlar, fareler ve kuşlar gibi hayvanlar da dahildi. Çok büyük ve bol miktarda besin kaynağı sağladığı için sıçan ve fare nüfusunda bir patlamaya neden oldu. Bu zararlı hayvanlar yalnızca yiyecek çalmakla kalmayıp, aynı zamanda tüm hasadı mahvedip hastalık yayabildikleri için insanlar tarafından hoş karşılanmıyordu. Sıçanlar ve farelerle birlikte onların baş düşmanı yabani kediler de ortaya çıktı.
Yabani kediler de çiftlikleri en az sıçanlar ve fareler kadar iyi bir besin kaynağı olarak görüyorlardı ama tamamen farklı nedenlerle. Kediler, köpeklerde olduğu gibi insanlarla olan ilişkilerine insanların onlara yiyecek vermesiyle başlamadı. Kedilerin çiftlikleri iyi bir avlanma alanı olarak görmesiyle başladı. Kediler, tarım ürünlerini yiyen canlıları avlıyordu ve bu da doğrudan insanların çıkarlarıyla örtüşüyordu. Bulunan DNA kanıtları, tüm evcil kedilerin Orta Doğu'daki Kuzey Afrika'da bulunan Felis sylvestris libica olarak bilinen Afrika yaban kedisi türünden geldiğini gösteriyor. Kedilerin insanlarla olan ilişkilerine tam olarak ne zaman başladıkları hala net olmasa da, yaklaşık 10.000 yıl önce, insanların bereketli Hilal bölgesinde tarımı benimsemeye başladıkları zaman gibi görünüyor. İlk tahıl depoları İsrail'de bulunmuştur ve yaklaşık 10.000 yıl öncesine dayanmaktadır. Kediler ve insanlara dair ilk kanıtlar yaklaşık 9500 yıl öncesine dayanıyor. Kıbrıs adasında insan iskeletine çok yakın bulunan bir kedi iskeletine sahip bir mezar yeri bulundu. Bu oldukça önemli çünkü Kıbrıs bir ada ve yerli yaban kedisi nüfusu yok. Eğer Kıbrıs'ta kedi varsa, o zaman insanlar onları oraya götürmüş olmalıydı. Kedilerin evcilleştirilmesiyle ilgili teorilerden biri, insanların aslında kedileri asla evcilleştirmediği yönünde. Kediler kendilerini evcilleştirdi. Binlerce yıl boyunca kediler insanlarla birlikte yaşadılar. İnsanlar ve çiftlikleri kediler için zengin bir avlanma alanı sağlarken, kediler insanlar için faydalı bir hizmet sunuyordu. Her iki tarafın da fayda sağladığı simbiyotik bir ilişkiydi. Ama kediler evlerde yaşayıp kucağınıza atlamazdı. Bu kediler evcilleştirilmekten ziyade uysallaştırılmış olarak kabul edilebilirler. Kedilerin asıl evcilleştirilmesi muhtemelen eski Mısır'da 4500 ila 3500 yıl önce gerçekleşti. Mısırlılar kedilere saygı duyuyorlardı. Onları gerçekten seviyorlardı ve toplumlarının tahıl üretimine olan bağımlılığı göz önüne alındığında bu çok mantıklı. Mısır panteonundaki birçok tanrı kedi olarak tasvir edilirdi veya adalet, bereket ve güç tanrıları Maftet, Bastet ve Sekmet dahil olmak üzere kedi özellikleri verilirdi. Kediler sadece kemirgenleri öldürdükleri için değil, zehirli yılanları öldürdükleri ve firavunu korudukları için de değerliydi. Kediler ayrıca saygı ve bağlılığın bir işareti olarak mumyalanır ve sahipleriyle birlikte gömülürdü. Eski Mısırlılar kedilerin özel güçlere sahip olduğuna ve ruhlar dünyasıyla iletişim kurabildiğine inanıyorlardı. Bu nedenle kediler genellikle dini törenlere dahil edilirdi ve ölülerin ruhlarını öbür dünyaya yönlendirmeye yardımcı olduklarına inanılıyordu. 12. Hanedanlıktan başlayarak yaklaşık 3700 ila 4000 yıl önce kraliyet mezarlarında mumyalanmış kediler görülmeye başladı. 19. yüzyılda Orta Mısır'daki Beni Hassan'da bir mezarlıkta 200.000'den fazla mumyalanmış kedi bulundu.
Kediler fareleri öldürmek için gemilere getirildi ve bu sayede diğer kültürlere hızla yayılabildiler. Sonrasında ya takas edildiler ya da diğer depolarda ve liman şehirlerinde avlanma alanları buldular. Evcilleştirilmiş kediler ilk olarak M. 1200 civarında Yunan ve Fenikeli tüccarlar tarafından Akdeniz'e yayıldıkları için Yunanistan'da ortaya çıktı. Yunanlılar, fareleri yakalamak için gelincikleri evcil hayvan olarak besliyorlardı. Ama daha iyi sıçrayabildikleri ve daha iyi bir evcil hayvan oldukları için kedilere geçtiler. Romalıların Mısırlılar gibi kedi adamları yoktu ama onlar da benzer nedenlerle kedilere büyük saygı duyuyorlardı. Kedi, Romalılar için özgürlük ve bağımsızlığın simgesiydi. Kediler aslında dünyanın her yerinde değerliydi. Çin'de kediler el yazmalarını kemirgenlerden koruyabildikleri için değerliydi. İskandinav mitolojisinde tanrıça Freya, kediler tarafından çekilen bir arabaya binerken tasvir edilirdi. Japonya'da kediler iyi şans olarak kabul edilirdi ve döner kollu porselen bir kedi olan Nekiveko, genellikle mağaza ve restoranlardaki tezgahlarda görülebiliyor. İslam'da da kedilerin her zaman saygı duyulan bir yeri vardır. Bir hadisi şerife göre Hazreti Muhammed kedilerin öldürülmesini yasaklamıştır. Hazreti Muhammed'in ilk müttefiklerinden biri olan Ebu Said'in, Hazreti Muhammed'i zehirli bir yılandan kurtaran bir kedisi olduğu söylenir. Ve Hazreti Muhammed'in kendisinin de Muiza adında evcil bir kedisi olmuş olabilir. Orta Çağ'da Avrupalıların kedilere karşı tutumları değişmeye başladı. Kedileri büyücülük ve şeytanla ilişkilendirilmeye başladılar. Kedileri canlı canlı öldürmek gerçek bir eğlence biçimi haline geldi. Muhtemelen beklenildiği gibi bu durum, fareler tarafından yayılan hıyarcıklı veba gibi salgın hastalıkların ortaya çıkışıyla aynı döneme denk geldi. Amerika'da Felis cinsinden hiçbir kedi yoktu, dolayısıyla yaban kedisi de yoktu. Fakat bazı yerli Amerikalıların evcilleştirilmiş vaşakları olduğu öne sürüldü. Çok daha büyük ev kedileri gibi görünen evcilleştirilmiş vaşaklara sahip insanlar var. Vaşakların evcilleştirilmesi teorisi teknik olarak mümkün gibi görünse de, evrensel olarak kabul görmekten uzak. Pek çok ülkede kedilerin 9 canlı olduğunu söylerler. İtalya, Almanya, Yunanistan ve Brezilya gibi diğer ülkelerde kedilerin 7 canı olduğu söylenir. Arap dünyasında kedilerin 6 canı olduğunu söylerler. Kediler ve çok canlı olmalarıyla olan ilişki, tehlikeli durumlardan kaçmalarını sağlayan hız ve çevikliklerinden ve hep dört ayağının üzerine düşebilmelerinden gelir. Dünya üzerinde evcilleştirilmiş 45 ila 70 arasında farklı kedi türü bulunmaktadır. Köpeklerde binlerce yıldır yapılan, kedileri belirli özellikler için seçmeli olarak çiftleştirme süreci yaklaşık 500 yıl önce başlamış olabilir. İran kedisi gibi uzun tüylü kedi ırklarının Batı Afganistan veya İran'da ortaya çıktığı düşünülüyor. Bu kediler için yalnızca 17. yüzyıla kadar uzanan belgelenmiş kanıtlar bulunuyor. Sfenks kedileri gibi tüysüz ırklar oldukça moderndir ve çoğu ırk ancak 20. yüzyılın son yarısında ortaya çıkmıştır. Dünya çapında evcil kedi nüfusunun yaklaşık 500 milyon olduğu tahmin edilse de bu sayıyı tahmin etmek zor Zira çok fazla yabani kedi bulunuyor. Yabani kediler, yabani köpeklerden çok daha büyük bir sorun oluşturuyor.
Kediler evcilleştirilme şekillerinden dolayı kendi yiyeceklerini avlamaya devam edebiliyorlar ve doğal içgüdülerinin çoğunu koruyorlar. Aslında pek çok kedi sahibi farkında olmasa da, evcil kediler hala çok sayıda fare ve ötücü kuşları avlıyor ve öldürüyor. Dünyanın birçok yerinde kedilerin ortaya çıkması türlerin neslinin tükenmesiyle sonuçlandı ve bu genellikle oldukça hızlı bir şekilde gerçekleşti. Kedilerin ortaya çıkmasıyla Avustralya'da yaşayan en az 20 yerli memeli türünün nesli tükendi. Yeni Zelanda'da South Island Piopio, Chatham Rail ve Yeni Zelanda Murkanser gibi kuşların, büyük ölçüde evcilleştirilmiş kedilerin ortaya çıkmasıyla nesli tükendi. Sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl 1.3 ila 3.7 milyar kuşun ve 6.3 ila 22.3 milyar memelinin ölümünden tahmini 75 milyon kedi sorumlu. Bu durumdan sorumlu olanlar sadece yabani kediler değil, dışarı çıkan her evcil kedi muhtemelen avlanıyordur. Kaliforniya'da yabani kedi nüfusu üzerine yapılan bir araştırma, yabani kedilerin beslendiklerinde bile eskiden olduğu gibi avlanmaya devam ettiklerini, çünkü avlanmanın açlıktan değil içgüdüsel olduğunu ortaya koymuştur. Kedilerin avlanmasının olumsuz etkileri de olabilir. Maryland'de yapılan bir çalışmada, Cooper atmacasının başlıca besin kaynağı olan sincapları avlayan kedilerin atmaca nüfusunda azalmaya yol açtığı görülmüştür. New York gibi şehirlerde sıçan nüfusunu kontrol altına almak için kedileri getirme girişimleri büyük ölçüde başarısız olmuştur çünkü sıçanlar büyüktür ve mücadele edebilirler. Bu yüzden kediler sadece ötücü kuşlara ve diğer yerli türlere odaklanmaya ya da sadece çöp yemeye meyillilerdir. Sir David Attenborough, British kedi türüne sahip kişilere, kedilerinin kuşları avlamasını zorlaştırmak için tasmasına bir zil bağlamalarını önerdi. Kediler ve insanlar arasındaki ilişki hakkında birçok şaka yapıldı. Gerçekten evcilleştirilmiş kedi diye bir şey olmadığı ya da kedilerin aslında insanları evcilleştirdiği söylendi. Ve aslında bu şakalarda bir doğruluk payı vardı. Kediler, köpekler veya atlar gibi evcilleştirilmedi. Binlerce yıl boyunca insanlarla birlikte, bizim adımıza zararlı hayvanları avladıkları simbiyotik bir ilişki içinde yaşadılar. Çok geçmeden evlerimizin içine girdiler ve ailemizin bir parçası haline geldiler. Aslında evcil kediler yabani kedilerden o kadar da farklı değil. Mırlayıp yanınıza sokulsalar bile, hala süper bir avcının içgüdülerine sahipler.
Spotify veya Apple Podcasts üzerinden bir yorum bırakarak veya abone olarak programı destekleyen herkese sonsuz teşekkürler. Bırakacağınız basit bir yorum bile programın diğer podcastler arasında keşfedilmesine yardımcı olabilir. Lütfen abone olun ve merakınızı yitirmeyin.